elliye.
Düz değil mi? Düz. Düz yani falsosuz.
Falsosuz. Hızlatma.
Süper.
Güzel.
Tamam hocam.
Güzel. Süper. Evet, ellidesin.
elli. Bunun bulunduğu yer on, yirmi, yirmi dört.
Yok, on beş otuzdasın.
otuz değil.
Evet.
O zaman ben burada ne yapacağım? on beşe mi atacağım?
Hayır. Ee, elliden otuzu çıkarsan yirmi atacaksın.
yirmi de o zaman tam orta şey olmuyor.
Şuraya atacaksın.
Oraya atacağım.
Yavaş.
Evet.
Falsoyu niye veriyorsun? Falso yoktu. Unuttun.
Şu on altıya. Evet. Evet. Erol Baydemir, merhaba. Kıymetli arkadaşım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, çok güzel bir keyifli bilardo seansı yaşadım bu sabah.
Bir güzel, evet.
Sayende.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gençlik yıllarımda biraz oynadım.
Evet.
Seneler seneler sonra keyifle kısa sürede olsa birlikte oynadık.
Fakat sağlam bir altyapı var. Onu gördüm ben. Yani çok başarılı olursunuz bu oyunda.
Ee, kulübe üye kabul edecek misin?
Tabii memnuniyetle kabul ederiz. Şeref verirsiniz. Ne demek?
Ee, burası Bilardo Akademi.
Bilardo Akademisi. Bilardo Akademisi bir okuldur.
Okulu.
Hayat okulu diyorum ben buna.
İstanbul'da e, Kadıköy bölgesi ne, neresi?
Herkese açıktır.
Yer olarak neresi burası şu an?
Burası Küçükyalı, E beş Küçükyalı girişinin hemen başında, yan yolda.
Girişi. Şimdi ben hakikaten çok keyif aldım.
Evet.
Dinlendiğimi hissettim.
Evet. Evet.
E, becerdiğimden dolayı da mutlu oldum. Ne diyeceksin?
Evet.
Ne sağlıyor bilardo?
Şimdi bilardo insan sağlığı için çok gerekli olan, tüm sporlardan daha çok gerekli olan bir spor dalıdır. Tüm sporlardan farkı şudur. Her yaştaki insan burada spor yapabiliyor. Bizim doksan yaşına kadar müdavimlerimiz var. Bebekler de geliyor buraya. Altına tabela koyuyoruz. Bilardo oynatıyoruz. Şimdi özel yüksek, yükselticiler yapıyorum onlar için. Çok daha güzel olacak. Küçük masalarda. Şimdi bu toplumun sağlığı için çok ihtiyaç olduğunu düşündüğüm için ben bu yatırımı yaptım. Burada Ee, insanın iyi karar vermesini, acele etmemesini, iyi görmesini sağlayan, zihnini açan, hafızasını tazeleyen, ruhsal dengesini düzenleyen çok çeşitli faydaları var bilardonun. Bana deseler ki hadi yürüyüş yapalım, çok zor gelir bana yarım saat yürümek. Ama burada altı yedi saat bilardonun etrafında yürüyor, eğiliyorum. Çeşitli jimnastik hareketlerini yapıyorum. yedi saat oynuyorum bu yaşta ve yorulmuyorum. Yorulsam da hala devam etmek arzusu içimden hiç eksilmiyor. Ama yürümek zor geliyor nedense. Nedense işte bu keyif verici bir oyun. Ondan dolayı insanlar için çok gerekli olduğuna inanıyorum.
Kaç çeşit masa var?
Burada, burası İstanbul'un, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en geniş kapsamlı bilardo kompleksidir. Eğitim, eğlence ve bilardo kompleksi olarak buradan daha büyük, daha kapsamlı, geniş bir e, tesis yok. O bakımdan insanlar, buraya daha çok gelen insanlar yirmi yıldır, otuz yıldır anlarını tazelemek isteyen çok müşterimiz var ve gelip burada devamlı oynuyorlar.
Üç top.
Ama ha, üç top var, snooker var, bir de pool dediğimiz Amerikan bilardosu var.
Ha, evet, dinliyorum. Hı hı.
Geçti, iki gün önce Türkiye şampiyonası yapıldı e, snooker'da. E, çok keyifli geçti, çok heyecanlı geçti. E, böyle.
Ne kadar güzel. Çok güzel. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.